Sevgili dostlarım, ZamansızTarot kanalımıza hoş geldiniz. Bugün aklımdaki kişi açılımı yapacağız. Aklımdaki kişiye birkaç soru soracağız ve bu sorularımızın cevabını bekleyeceğiz. İlişkimizle ilgili, sizinle ilgili aklınızdaki kişi ne düşünüyor, ne hissediyor, adımı ne olacak diye bakalım. Bu açılım zamansız bir zamana niyetlidir. Ne zaman karşınıza çıktıysa o anın enerjisiyle uyumlanmasını ve almanız gereken mesajı almanıza niyet ediyorum. Kolektifime beni takip edip kanalıma abone olanlar, beğeni ve yorumlarıyla beni yalnız bırakmayanları dahil ediyorum. Ve başlayalım. Öncelikle aklımızdaki kişi bizimle ilgili ne düşünüyor? Evet, bir takım başlangıçlar, maddi başlangıçlar, ortaklıklar, ruh eşi bağlantısı, özlem, hasret, en büyük duam, dileğim. Bu kişinin kesinlikle aklında sizinle bir başlangıç yapmak, bir ortaklık kurmak. Ortaklık derken şöyle, yani bir ilişkiye başlamak, birlikte bir ilişkide olmak da bir ortaklıktır. İşte örnek veriyorum, evlenme teklif etmiştir, evlenmek de bir ortaklıktır. Bu şekilde duygusal ortaklıkların olabileceği düşüncesinde. Ruh eşi olarak görüyor sizi. Belki bu sizin çocukluktan tanıdığınız bir kişi veya sizi çocukça seven bir kişi ki en büyük duası ve dileğisiniz. Peki aklınızdaki kişi sizinle ilgili düşüncelerini öğrendik. Şimdi de duygularına bakalım. Aslında çok açık duyguları geliyor. Bazı pişmanlıklar veya önünü görememe durumu söz konusu, ancak şöyle arkadaşlar, şimdi bu kişi öncelikle sizden uzakta bir yerde olabilir. Aranızda şehirler arası, hatta kıtalar arası mesafe olabilir. Yurt dışı bağlantısı bile olabilir. Sizin veya karşınızdaki kişinin. Bu konuyla ilgili aslında bir yola çıkma niyeti var. Bir yerden bir yere gitme niyeti var ki bu gitmek istediği kişi sizsiniz. Bunun niyeti var. Çıkmış çıkacak da bu kişi yola. Yalnız böyle çok da önünü göremiyor. Hani çok da ne yapacağını bilemiyor. Size geliyor ama tamamlanmak niyetiyle bir üzülür müyüm diye de düşünüyor. Yani burada bir şeyi var. Bir önünü görememezlik var. Muhtemelen duygularına rağmen geliyor size. Peki sizden beklentisi nedir bu kişinin?
Sizden o kadar harika ki. Sizden beklentisi kavga, gürültü, patırtı istemiyor. Üzgünlük, yorgunluk, dargınlık istemiyor. Sevgisizlik, arkasını dönüp gitmek istemiyor. Şu kartlara bakar mısınız? Bu kartları istemiyor işte sizden. Bana arkanı dönme diyor. Beni yalnızlığınla bu yükün altında bırakma diyor. Seninle savaşmak zorunda bırakma diyor. Sizden beklentisi tamamen bu. Sizden beklentisi şu üç kartın aslında anlamı huzur, aşk, sevgi. Harika değil mi? Peki bu kişinin sizinle ilgili adımı ne olacak? Ne yapacak? Nasıl hareket edecek? Her şeye rağmen, her duruma rağmen. Kupa ikilisi. Şimdi bu kişiyle ayrı olabilirsiniz. Aranızda mesafeler olabilir. Hani ayrıdan kastım aslında bu. Mesafeler de olabilir. Ayrılmış da olabilirsiniz. Ama bu kişinin ruh eşisiniz. Kesinlikle ruh eşi olduğunuzu düşünüyor. Hatta öyle ki aşkınızdan ve sevginizden şu halde uyuyamıyor. Size nasıl geleceğini, şurada da vardı ya. Hani bu bir yerden bir yere gitme. Şurada da dünya kartıyla tamamlanma. Bunu nasıl yapacağını belki de düşünüyor. Ama tutkuyla atacağı bir adım her şeyi başlatacak gibi görünüyor arkadaşlar. Yani her durumda aşkı da seçiyor, tutkuyu ve sevgiyi seçiyor ve gelmeyi seçiyor. Çok iyi. Evet sevgili dostlarım, açılımımız bu şekildeydi. Eğer uyumlandıysanız yorumlarda paylaşmayı, güzel enerjilerinizi bize aktarmayı unutmayın. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.